Kes.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki
Ne dedi?
Mogadişu'daki Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Sağlık Bilimleri Fakültesi yalnızca Somalili değil, bölge ülkelerindeki kardeşlerimizin dertlerine de derman oluyor. Son on yılda Somali'ye yaptığımız insani ve kalkınma yardımlarının tutarı bir milyar doları aştı.
dedi. Sen ne dersin buna abla? Abla?
Vallahi ne diyeyim ben oğlum? Durum meydanda, bizim Türk insanımız açlıkla ve gurur içinde akşamları pazara gidiyor, alıyor pazarda ne varsa. Ezik çürükleri o kendi ülkesinde kendi milletine baksın Erdoğan önce. Ondan sonra dışarıya gücü yetiyorsa. Millet markete gidiyor, çocuğunu götürmüyor ya. Çocuğun canı bir şey isteyip de alamayacak diye. Anneler babalar böyle duruma geldi, anneanneler. Emekli aylığımız yetmiyor. Yeter artık, yeter yani. Bıçak kemiğe dayandı. Bu kadar olmaz. Bu güzel yurdu bizi mahvettiler ya. Askerimiz içeride. E bir de benim pilot oğlum var.
Öyle mi?
Evet, altı seneden beri içeride.
Kendisi asker.
Kendisi pilot, kurmay binbaşı.
Neden içeride?
Niye içeride?
Kurmay binbaşıydı kendisi.
Aynen öyle, on beş Temmuz dolayısıyla içeride ne hukuk var ne adalet var. Bilmiyorum, ülke almış başını gitmiş yani.
Kendisi o gün darbeye mi katılmış?
Ee, o görev için darbeye katılmış. Diyarbakır'dan Ankara'ya uçuyor.
Tamam.
Ankara'dan da direkt Akıncı üstüne iniyor. Akıncı üstünde olduğu için tutuklanıyor.
Ha yani sadece orada olduğu için yani.
Aynen öyle.
Yani öyle emir aldığı için mi?
Aynen emir aldığı için.
Ya suçsuz olduğunu mu düşünüyorsunuz siz?
Ben kesinlikle bizden FETÖ'cü çıkmaz. Yedi kuşak bile olsa FETÖ'cü çıkmaz bizden oğlum. Atatürkçü askerleri de içeri sıktılar.
Yani FETÖ ile birlikte Atatürkçüleri de mi o, o gece çıktıkları için ya da çıktı derken emir aldığı için, göreve gittiği için onları da mı içeri attılar diyorsun?
Bütün zihinler biz. Tabii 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 tabii. Tabii tabii ben mahkemesine de gittim oğlum. Uçak numarası bile yanlış. Hakimler öyle şey kaval dinler gibi dinliyorlar yani.
Şu an hala içeride olmuş, mağdur öyle mi?
Aa. E tabii bir müebbet yedi. Ama bu devlet gitmezse onlar kurtulamayacak. Ne zamansa hükümet ne zaman gidecek biz de feraha ereceğiz.
Hükümet.
Ya biz aslında şimdi şu an Kurtuluş Savaşı'nı veriyoruz.
Ama o gece gerçekten FETÖ'cü olanlar da kalsın tabii içeride, öyle mi?
Ama a, tabii kesinlikle.
Anladım.
Suçu olanlar kesinlikle kalsın zaten. Şu an Kurtuluş Savaşı'nı veriyoruz biz. Hele biz kadınlar, tüfeğimiz yok, topumuz yok ama bir markete gidiyoruz, bir şeye gidiyoruz. Hep kısıtlama, kısıtlama, kısıtlama. A bu ne ya? Bu da bir sivil darbe bana göre.
Gücü Somalilerden.
Bize ne? Ne neden yapıyor? Buraya yapsın ya. Bu insanlara zam yapmasın.
Kendi insanlarına yapsın.
He? Dört dört kaşından veriyor, sapından çıkarıyor ya. Var mı böyle bir şey? Bak şimdi bu Temmuz'un sonunda görürsünüz, bak şimdi bu zamlardan sonra. Verdi ya askeri ücret. Evet, ondan sonra görürsünüz bak. Ne zamlar yapacak yani.
Zaten yaptı yapacağına galiba.
He?
Yaptı yapacağına.
Yine zamlar gelir mi?
E gelir tabii.
Mı diyorsun ya?
S T K'da
Kendiniz öyle bir şey yapıyorsunuz ki yani.
altı ay içinde altı ay altı ay içinde kaç sefer zam geldi.
Gelir mi? Gel.
Çaya da zam geldi, şekere de zam geldi. Her şeye zam geldi.
Diyorum ya sana bayram parası bak bu çantanın içinde. Bir milyar yüz. Yap bir buçuk iki milyar yap ya. He? Millet rahat rahat geçinsin ya. Yap dedim ki altı yedi milyar asker.
İşte milletin sorunları halledilmeden neden Somali'ye yardım yapılıyor?
Evet.
Ama evet sen dedin ya demin. Niye yapıyor yani? Somali'ye niye yardım ediyor?
Yani biz, bizim sorunlarımız bitse sıkıntı değil.
Bizim yardıma ihtiyacımız yok mu? He? Bizim yardıma ihtiyacımız yok.
Kimin parasıyla yardım ediliyor?
Bizim emeklilerin, onun bunun yani ya
Vergilerimizle şey yapıyor. Bizim paramızdan yapıyor yardımı. Kendi parasından yapmıyor ki.
bak kendi cebinden mi çıkarıyor parayı da yardım ediyor? Kendi cebinden mi çıkarıyor? Hayır.
Bir de Cumhurbaşkanı'nın ismiyle Eğitim Araştırma Hastanesi açılmış.
E gördün mü?
Cumhurbaşkanı kendi cebinden mi yaptı da ismini
Ha, hayır hayır
Kendi cebinden.
verdi acaba?
kendi cebinden olan hiçbir şey yok.
Böyle bir şey olabilir mi? Ama kendi ismini vermiş hastaneye.
E verecek tabii, yükselecek ya.
Orada vermişler daha doğrusu.
Hayır hayır yükselecek ya. Neresi yükselecek? Yani tamam zaten onun şey bitti artık tamam. Millet kan ağlıyor ya. E nereye gidersem giderim bunun konusu var hep ya. Niye böyle oluyor? Niye bu kadar zam yapıyor? Niye bu kadar zam?
Türkiye'deki iş, işsizlik o kadar yoğun ki şu an. Gidip de oralara yapıp da buralara yapılması zaten ayrı bir neden acaba diye bir sorguluyor insan. Mesela en basiti benim şu an eşim işsiz. Benim iki yaşında bir çocuğum var. Ben bu kadar zor durumdayken gidip ona yardım ediliyor, bana yardım çıkmıyor. Ben bunu bir sorgularım kendime açıkçası. Kendi millet dururken niye gidip de onlara o kadar yardım ediyor? Bunu da bir düşünmek lazım. Kısacası böyle yani.
Anladım. Peki bu yardımlar kimin parasıyla yapılmış olabilir?
Kendi insanlar tabii ki bizim paramızla, onun vergisi, bunun bilmem nesi derken normalde bir fatura otuz lira geliyorsa kırk lira, elli lira geliyor.
Anladım. Fiyatlar nasıldı abi?
Vallahi ne ileri ne geri. Pahalı tabii.
Pahalı mı?
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki Somali'ye on yılda bir milyar doları aştı yardım yapmamız dedi. Sen ne dersin abicim buna?
Yani insanlara yardım etmek güzel tabii. İlk önce etrafına, sonra dışarıya.
Peki kendimizi hallettik mi? Ondan sonra dışarıya yardım ediyoruz.
Yani dünyadaki bir sorun var zaten. Tabii yani kesinlikle halletmen imkansız. Hangi hükümet gelirse gelsin hiçbir zaman düzeltemezsin.
Peki neden Somali'ye yardım yapılıyor o zaman abi? Kendimizi halledemediysek.
Ee, e, politik, siyasi şeyler artık onları.
Ama bu para kimin parası? Yardım parası?
E, senin benim param yani.
Milletin parası.
Tabii milletin parası.
Peki milletin parasını bu şekilde kullanmak doğru mu sizce?
Şimdi biz onlara görev verdik. Onları en güzel şekilde yapacağına inanıyorum.
Yapıyorlar mı? yirmi yıldır yönetiyorlar abi. Yeni gelmediler ki.
E, yirmi yıl evvelsini de gördük.
İşte yirmi yıldır iyiler mi sizce? Şu an geldiğimiz noktaya baktığımızda.
Son üç senedir iyi değil. Ama on yedi sene şöyle böyle gitti ama son üç sene bu pandemi, bu Amerika'nın durumu.
Devam etsin mi peki sence? Son üç senedir kötüyse.
Yani gelecek kişilerde altılı, yani çoklu ortaklıktan da bir cacık olmaz.
Sizin için öyle. O güven vermiyor.
E, yani güven vermiyor.
Tek adam olması daha mı iyi?
Yani her zaman tek adam iyi.
Mesela tek adam asgari ücreti açıklıyor mesela.
Kim olursa olsun, isterse Kılıçdaroğlu olsun. Yok, o
Cumhurbaşkanı asgari ücreti açıklıyor. Bu bile mesela iyi bir şey mi?
Yani gerekirse iyi. Tek başına karar vermesi, altı kişi verdiği zaman karar o oraya çeker, o oraya çeker. Her zaman tek başına.
Memnunsun abi sen.
Yani değilim ama istikrardan yana.
Öyle mi? Düzeltebilir mi sence? İstikrar var mı ki? İstikrardan yanayım dedin ya.
Yani tecrübe var. yirmi yıllık bir de bunlar düzeltemezse
Dolar düşecek dendi, düşmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan son seçimde hatırlarsınız belki. Dedi ki bu kardeşinize görev verin. Dolarla, dövizle nasıl uğraşılır görürsünüz.
Evet.
Faizle nasıl uğraşılır görürsünüz dedi.
Evet.
Ne oldu abi?
Ya bazen evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Dünyanın ekonomi durumu ortada.
Mesela
Yani bir Türkiye'de sıkıntı yok. Siz Almanya'ya gittiniz mi? Kaldın mı? Almanya'nın arka mahallelerini biliyorsunuz mu? Ne sefiller içindeler.
Almanya'da enflasyon, yıllık enflasyon yüzde yedilerde. Türkiye'de yıllık enflasyon TÜİK'e göre yüzde yetmiş sekiz, ENAG yüzde yüz yetmiş diyor.
yetmiş.
Siz diyorsunuz ki dünyada da ekonomik sıkıntı var. Evet var ama Türkiye'de neden bu kadar yüksek?
Yani Türkiye'nin işte ekonomisi, ithalat, ihracat.
Yani yüzde yediye yüzde yetmiş sekiz.
Bak şeyin sen bak şöyle sen iki yüz milyar dolar ihracat yapıp üç yüz elli milyar dolar ithalat yaparsan bu enflasyonu önleyemezsin.
Şimdi ortada bu böyle bir gerçeklik var.
Onun için üretici olacaksın.
Ekonomik durum kötü diyorsun sen de.
He, pandemiden beri
Peki dört yıldır Cumhurbaşkanı Erdoğan Aralık'ta iyi olacak, Temmuz'da iyi olacak ya da işte İçişleri Bakanı da aynı şeyi söylüyor. İşte biraz biraz iniyor on on bir liraya.
bak hiç
Sonra tekrar çıkıyor, döviz yine yükselmeye başladı vesaire. İşte az önce sordum, Somali'ye bir milyar dolar yardım yapmışız ama kendimiz ortadayız ve bu para milletin parası. Yani bunun hesabını sormak suç mu?
ya şimdi o bir milyar dolar o bir milyar dolar ayrı, gelen Suriyelilere kırk elli altmış milyar dolar he, Avrupa'dan da geliyor.
Ha bir de yüz milyar doları aşmış Suriyelilere yapılan. Tabii Avrupa'dan da geliyor ama ama kendi paramız da var yani, sadece Avrupa'dan gelen para değil.
Ama e, Osmanlı geçmişten kalan bir yardımı seven bir ülke de.
Yardım etmeyelim, yardım etmeyelim kimse demiyor abi zaten.
Ama ilk önce he, olay o.
Ama ke- sen de söylüyorsun ekonomik sıkıntılar var.
Ama o tabii var.
Belki siz kendinizce geçiniyorsunuzdur. Ama daha bu yazın bile evine karpuz girmeyen vatandaşlar var.
He, var.
Yazın ki Türkiye tarihinde ben hani kendimi koymak istemiyorum ama ben ilk defa evime yarım karpuz girdiğini gördüm. Biz her yaz neredeyse her akşam karpuz yiyen bir aileyiz. Ben yarım karpuz yiyorum. Ben böyle bir şey görmedim daha önce çocukluğumdan beri. doksan dört doğumluyum.
Ya küçükken çuvalla alırdı babam yani.
Ki o zaman kriz vardı doksan dörtte Tansu Çiller döneminde.
Bak şimdi
Hocam ben de bir iki cümle söyleyebilir miyim görüşümü?
Söyleyin. Bana müsaade. Teşekkür ederim abicim, sağ olasın.
Şimdi e, kimse burada kızmasın, gücenmesin.
Dinlediğin için de konuştuğun için.
E, vatandaşımızın çoğu hükümetle devlet ayrımını bilmiyor. Hükümetler her zaman geçicidir. Siyasi partiler her zaman geçicidir. Baki olan devlettir. Yani yine kimse kusura bakmasın. Belki yanılıyorumdur. E, halkımızın bir kısmı takım tutar gibi parti tutuyor. Demokraside bu yoktur. Partiler her zaman geçici. Her zaman. Biz bu kavramı bir kere anlayamadık. Yani bir de şu var. Çaresizlik var. E, ben AK Parti'ye vermezsem kime vereceğim? E, demokraside çaresizlik yoktur. Ya saltanat mı bu? Padişahlık sistemi mi bu? Biri gider, diğeri gelir. Biri gider, diğeri gelir. Umutsuz olmamalıyız. Yani Gelecek Parti'de güllük gülistanlık yapacak mı? Hayır.
Bak onda da şüphem yok. Hayır. Yani çok fazla borç var zaten. Bu borcu düzenlemek en az dört beş sene. Rayına sokmak, işleri rayına sokmak gelen parti için söylüyorum en az dört beş senemizi alacak. Bunu da bilmeliyiz. Yani gelen kişi güllük gülistanlık yapmayacak. Öyle bir ihtimal yok. Ben bunu kabullendim. Ama en azından e, bu daha dibe battık. Ne kadar batabiliriz?
Yani artık yeter mi bu iktidarla peki?
Ne kadar batabiliriz? Aynen.
Yine başkalarını denemek lazım mı?
Denemek lazım.
Çünkü yüzde yüz kimse emin olamıyor ne olacağına.
Demokraside bu var zaten. Kesinlikle. Bir de şu var. Atatürkçülüğü de e, çok fazla, nasıl diyeyim? Ben Atatürkçü bir insanım ama Atatürk'ü anlamak için defalarca kitap okuyorum.
Olabilir.
Bir sürü kitap okumak okuyorum. Atatürk ne demiş? Beni sürekli putlaştırmayın. Beni görmek demek yüzümü görmek de, demek değildir. Düşüncelerimi anlıyorsanız, bak burasının altını çiziyorum. Düşüncelerinizi anlıyorsanız bu benim için yeterlidir, kafidir diyor. Biz Atatürk'ün düşüncelerini ne zaman anlarız? Koşulsuz şartsız altı ilkesini devletin tüm kademelerine, topluma uygularız. Biz bu bataklıktan işte o zaman çıkarız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bir milyar doları aştı Somali'ye yaptığımız yardım on yılda. Sen buna ne dersin?
Vallahi etrafındaki açları bir düşünsün. Etrafında çok aç var. Ondan sonra Somali'ye gitsin. Dışarı açılmasın. Suriyelileri niye getirdi buraya? Adam bir evlat kolay mı büyüyor? Kaç kişi şehit olup gidiyor? Yazık günah değil mi o annelere babalara? Hem bir kan parası verip de iş bitiyor mu oğlum? Bitmiyor. Yollasın memleketine Suriyelileri bak. Kira paraları dünya para. Ekmek götüremeyen eve var. Niye cinayetler oluyor? Kadınlar niye ölüyor? Hep parasızlıktan ölüyor. Yalan mı? Suriyelilerden oy bekliyor ve gerçekten de Suriyeliler oy verecek ona. Kimse...
Doğru mu peki Suriyelilerin vatandaş olup hemen oy kullanması, vatandaş yapılması, vatandaş yapılması?
Olmuş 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 hepsi olmuş. Olmuş olmuş vatandaş var. Kendi şeyimiz, şehrimizde neyiz? Onlar çok rahat geziyor oğlum, biz gezemiyoruz. Ben bu zamana kadar verdim ama bu sondan sonra vermeyeceğim. Vermeyeceğim ya.
on yılda Somali'ye bir milyar doları aştı yardımımız dedi. Sen ne dersin buna abi?
Ben vallahi arkadaş yabancıyım ben buralı değil.
Nerelisin abi?
Suriyeliyim.
Aa, hiç benzetemedim, kusura bakma. <laughs> Tamam.
Sağ olun.
Yardım da iyi bir şey. Yardım da iyi.
Ama kendimize hallettik mi de Somali'ye yardım yapıyoruz?
Yani
Ne abla, pardon?
Büyüklerin sorunları bizi ilgilendirmiyor.
Yok şimdi bu bu yardımlar kimin parasıyla yapıldı?
Ha. Yani bizlerin ya.
Somali'ye bu arada. Biz şu an ne haldeyiz ülke olarak sizce?
Bizlerin parasıyla. Fakirleşmeye gidiyoruz.
Nasıl?
Fakirleşmeye gidiyoruz.
Peki neden o zaman milletin parası başka yerlere harcanıyor?
Vallahi o büyüklerin sorunu. <laughs> Hadi.
ne dersen de. O da mesela ne o?
O yüzden yani bir şey diyemeyeceğim.
Çocuklar, hasta çocuklar var. otuz bir bin milyar trilyon ne para lazım eski parayla.
S M A.
He.
Evet.
Mesela.
Yani onlara yardım edilebilirdi yani.
Mesela.
Bizim halimiz zaten bitti. O da Tayyip Erdoğan sayesinde.
Bizim halimiz kötü. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bizim halimiz kötüyken size göre Somali'ye yardım yaptık diyor.
Kötü. Hı. E, o da yanlış. İlk önce kendi halkını düşünecek, ondan sonra dışarıya yardım edecek. Ama şimdi kendi halkını düşünmedi. Hep dışarıya yatırım yaptı. Hep dışarıya yardım, yardım, yardım. Ama kendi Türk halkı sürünüyor.
Ülkeye yatırım yapılması daha iyi. Orada hastane açılıyor, burada doktorlar işleri bırakıyorlar. E, bu da garip bir olay tabii. Yani ne diyeyim, halk kendi karar versin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Somali'ye on yıldır bir milyar doları aştı yardımımız dedi. Sen ne dersin buna?
Yorumsuz.
Somali ülkesine bir milyar doları aşkın yardım etmişiz biz ülke olarak.
Yorumsuz. Yo- yorumsuz.
Neden yorumsuz abi? Yorumun yok mu buna?
Yani.
Neden biz Somali'ye yardım ettik?
Yani ihtiyaç duyulduğu için olabilir diyorum.
Peki buna gerek var mıydı? Biz kendimizi hallettik de Somali'ye yardım etmemiz doğru mu?
Ya kendimizi, kendimizi halledelim ama biraz da kendimize bakmamız lazım.
Onu soruyoruz.
Şöyle diyorum, asgari ücrete anında zam geldiği gibi her yere zam yaptılar. Biraz da biz kendi vatandaşlarımıza onlara bakmak lazım. Bakmamız lazım.
Somali'ye yapılan yardım kimin parasıyla yapılmış olabilir acaba?
Bizim paramızdan yapıldı. Bizim paramızdan.
O zaman demek ki milletin parası başka yerlere harcanmamalı mı?
Evet. Yani har- harcanmaması lazım tabii ki.
Yani Erdoğan bir açıklama yaptı. Fikrinizi alalım sizin de.
Abi ben şimdi hiç ben, siyasetle ne işim olur benim ya?
Ne? Ne abi? Neden bir milyar doları aştı? Neden bir milyar dolar Somali'ye yardım yapılıyor?
Neden yardım yapılıyor?
Bu kimin parası?
E tabii ki halkın parası. Herkesin, senin, benim, her şurada gördüğünüz herkesin.
Aynı zaman anladım. Aynı zamanda bu bu ücretle, yani bu yapılan yardımın içinde Cumhurbaşkanı'nın ismini taşıyan Eğitim Araştırma Hastanesi gibi bir ismini taşıyor Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı mı açmış acaba? Kendi parasıyla mı?
Valla bunu Cumhurbaşkanı'na sormak lazım ama kendi parası olduğunu çok düşünmüyorum. Tamam, halkın parası yani, başka hiçbir şey değil. Bizim paramız.
Peki gerek var mı buna? Yani Türkiye kendi sorunlarını halletti mi? Mesela dış güçler deniyor ekonominin kötü gidişatına.
Her şey, her şey dış güçlere bağlanıyor ama şimdi dış güçler evet mutlaka vardır ama bizim problemimiz şu anda önceliğimiz dış güçler değil, içerideki problem.
E dış güçler varsa o zaman nasıl Somali'ye para yardımı yaptık biz?
Ekonomi, güvenlik. Öncelikle bunları çözmeliler.
İşte ekonomi bundan kötü diyorlar mesela. Dış güçlerden dolayıymış.
Her şeye söyledikleri gibi onu da söylüyorlar yani.
Peki dış güçler varsa eğer ekonomiyi kötü etkiliyorsa nasıl Somali'ye yardım ettik biz o zaman?
Bunu işte onu hükümet taraftarlarına sormanız lazım.
Ona da sorarız denk gelirse.
Ben aynı düşünceye sahip bir insan değilim. Hükümetin yaptığı iyi şeylerin yanı sıra çok kötü yaptığı şeyleri de e, düşünüyorum.
Anladım.
İyi yaptığı şeyleri de.
Şu an peki yaptıkları şeyler genel olarak nasıl sizce?
Şu anda bitti zaten. Şu anda sadece bir iskelet var. Bütün öz suyu çekilmiş, iliğinde hiçbir şey kalmamış. İskeletin üzerinde duruyor. Umarım çökmeyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun abi.